Saygıyla, muhabbetle, canı gönülden alkışlarınızla konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz. Arz ederim efendim, buyurunuz.
Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli protokol, değerli misafirler, Mirasımız Derneği'nin çok değerli Genel Başkanı, Kudüs'ten aramızda bulunan misafirlerimiz, siz kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Kudüs ve Mescid-i Aksa gönüllüleri ve bugün burada aramızda İstanbul'umuzda İslam dünyasının çeşitli beldelerinden, memleketlerinden burada aramızda bulunan Kudüs ve Mescid-i Aksa sevdalıları. Ya ehi, ehlen ve sehlen. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti sizlerin ve yeryüzündeki tüm Müslüman kardeşlerimin ve İslam dünyasının üzerinde olsun. Öncelikle bu anlamlı ve güzel programda bizleri bir araya getiren Mirasımız Derneği'nin yöneticilerine hem şahsım adına hem camiam adına hem de tüm Müslümanlar adına, Mescid-i Aksa gönüllüleri adına şükranlarımı sunuyorum. Rabbim onları var etsin, her daim yanlarında olsun, yar ve yardımcıları olsun. Değerli kardeşlerim, evet, şöyle kafamızı kaldırıp dünya coğrafyası üzerinde göz gezdirdiğimizde nerede bir zulüm, nerede kan, nerede gözyaşı görüyorsak maalesef orası İslam beldesi, İslam memleketi ve İslam coğrafyası. Ve daha hazin bir tablo ve bir gerçek var ki Aralarına sokulan tefrikalar neticesinde Müslümanlar kardeşlerini kesiyorlar. Tekbir getirerek Müslüman kanı akıtıyorlar. Halbuki Müslümanın Müslümana sadece kanının değil, namusunun da, malının da, canının da haram olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki öyleyse neden? Bunun nedeni biraz önce dile getirdiğim gibi maalesef Müslümanlar arasına sokulmuş olan tefrika ve mezhep farklılıklarımız kaşınıyor. Bunlar kullanılıyor. Etnik kökenlerimiz kullanılıyor. Ve bu şekilde maalesef yüzyıllardır Müslümanlar Müslümanlara kırdırılıyor. Artık uyanma vakti gelmiştir. Artık bütün İslam dünyasındaki Müslümanlarının kardeşleriyle kucaklaşma, barışma ve bir sevgi seli haline getirme vakti gelmiştir. İnşallah bugün buradaki bu toplantı da buna öncülük edecektir. Bu salonda bulunan bütün kardeşlerimizin bu duygu ve düşüncede, bu inançta olduğunu biliyorum. Ve onun için bugün bu salonu dolduran ve büyük bir coşkuyla, heyecanla, inançla Kudüs'e ve Mescid-i Aksa'ya sahip çıkan siz kardeşlerime de şükranlarımı sunuyorum. Rabbim sizleri de daima var etsin, sizlerin de yar ve yardımcısı olsun. Sevgili Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, bir kötülük, fenalık gördüğünüzde onu elinizle düzeltiniz. Eğer buna gücünüz yetmiyorsa dilinizle uyarınız. Eğer buna da gücünüz yetmiyorsa kalbinizle buğz ediniz. Ama biliniz ki bu imanın en düşük derecesidir. Onun için bizlere düşen buğz etmekten bir adım öte geçerek bugünkü yaptığımız gibi dilimizle söylemekten de bir adım daha öte geçerek bu İsrail'in, Siyonist İsrail'in yapmış olduğu işgale ve zulme dur demek için bütün İslam dünyası olarak harekete geçme vakti gelmiştir artık değerli arkadaşlar.
Fetehahe Ömer. Evet, Kudüs'ü Hazreti Ömer fethetti. Harrarake Selahaddin. Evet, Kudüs'ü ve Mescid-i Aksa'yı Selahaddin Eyyubi kurtardı. Ve onu Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri imar etti. Ve cennet mekan Abdülhamit Han Hazretleri de onu her türlü bedeli ödemeyi göze alarak muhafaza etti ve korudu. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Ama hep bir ağızdan şu soruyu soruyoruz. Men leke el an. Yani şimdi ona kim sahip çıkacak? Evet, bu salondan hep birlikte haykırmalıyız. Biz sahip çıkacağız Allah'ın izniyle. Biz var olduğumuz sürece, yeryüzünde bir Müslüman kaldığı sürece Kudüs İslam'ın ve Müslümanların olacak ve Müslümanlar Mescid-i Aksa'da ibadet etmeye, Allah'ı anmaya, Resulullah'a salavat getirmeye ve ibadet etmeye, namaz kılmaya ve dua etmeye devam edecek. Değerli kardeşlerim, kıymetli Kudüs gönüllüleri, Mescid-i Aksa sevdalıları, 2012 yılının Ocak ayında Gazze'yi ziyaret ettik. Orada Hamas lideri ve Gazze Başbakanı İsmail Heniye kardeşimizle ve diğer kardeşlerimizle bir araya geldik. Orada Allah bize nasip etti İHH ile birlikte Gazze'de Muhsin Yazıcıoğlu Külliyesi'nin temelini attık. Kız çocuklarımızın ve erkek çocuklarımızın hem Kur'an öğrenip hem hafızlık yapabilecekleri ve aynı zamanda ikamet edecekleri bir külliyenin temelini atmıştık. Fakat bu son İsrail saldırılarından sonra maalesef oradaki külliye inşaatı yarım kaldı. Ama Allah'ın izniyle inşallah biz bu külliyeyi, Gazze'deki bu eseri tamamlayacağız. Rabbim inşallah bizlere bunu tamamlama ve oradaki Gazze'li kardeşlerimizin, çocuklarımızın okuduğunu, Kur'an'ı hıfz ettiğini de inşallah bizlere gösterecek ve bir dahaki ziyaretimizde inşallah bunun açılışı için gitmiş olacağız.
Tabii İsrail'in Filistin toprakları üzerinde, İslam coğrafyası üzerinde, İslam coğrafyasının göbeğinde nasıl neşet ettiğini ve bugünlere geldiğini de iyi bilmemiz gerekiyor. Özellikle İsrail-Arap Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Batı'nın Siyonist İsrail'e verdiği sınırsız desteğin sonucunda pek çok Filistin yerleşim biriminin nasıl İsrail'in, Siyonist İsrail'in kontrolüne geçtiğini ve Yahudi yerleşimcilerinin, dünyanın dört bir tarafından gelen Yahudi yerleşimcilerinin oraya yerleştirildiğini hepimiz biliyoruz. Maalesef o dönemlerde İslam dünyasının başında bulunan liderler, devlet başkanları, başbakanlar, cumhurbaşkanları, cennet mekan Ulu Hakan Abdülhamit Han Hazretlerinin göstermiş olduğu vefayı da cesareti de gösteremedi. Ve bugünlere geldik. Evet, bugün de yapılması gereken işte o vefayı ve o cesareti göstermektir. Bakın, en son Siyonist İsrail Kubbetüs Sahra'ya saldırdı. Harem-i Şerif'e saldırdı. Minberlerin, mihrabın bulunduğu kıblemize saldırdı. Ve neticede İslam dünyasından, İslam dünyasının devlet başkanlarından, liderlerinden bırakın fiili müdahaleyi, güçlü sesler bile yeteri kadar duyulmadı. İsrail tek başına Gazze'yi ablukaya almayı başarırken ve bütün Gazze'yi tek bir ülke olarak bütün Filistin'i kontrol altına almayı başarırken nasıl oluyor da bütün İslam dünyası bir İsrail'i abluka altına alamıyor, kontrol altına alamıyor? Evet, bunun sebebi şu. Bunun sebebi maalesef, evet, bazı devlet başkanları, krallar, başbakanlar, cumhurbaşkanları ses bile çıkartamıyor. Ama bazıları da sadece ses çıkartıyor. Öbür taraftan hem iktisadi, hem kültürel, hem ticari, hem askeri bütün anlaşmalar gizli kalemler adı altında devam ettiriliyor. Evet. Evet.
Bunları dile getirmemiz lazım. Bunları konuşmamız lazım. Bunları yapanları ya da neyi yapmaları gerekirken neyi yapmayanları uyarmak bizim boynumuzun borcudur. Evet, biz uyarmakla yükümlüyüz. Biz söylemekle yükümlüyüz. Ama iktidarı, yetkiyi elinde bulunduranlar sadece uyarmakla, sadece söylemekle yükümlü değil, fiili olarak bedeli ne olursa olsun müdahale etmekle yükümlüler değerli arkadaşlar. Bakın, aynen 1948'den sonra, Arap-İsrail Savaşı'ndan sonra ne olmuşsa, nasıl İsrail İslam dünyasının kalbine bir hançer gibi, bir ihanet hançeri gibi saplanmışsa, bugün de benzer bir durum Suriye'nin kuzeyinde yaşanmaktadır. Ateist, Marksist, Maoist bir anlayışa sahip, dinsiz bir anlayışa sahip bir terör örgütü orada bir devlet kurmak, bir özel ve geçici yönetim oluşturmak peşindedir. Hiç şüpheniz olmasın. Bugünkü İsrail neyse yarın orada bir devlet kuracak olan ateist, Marksist, Leninist anlayışa sahip PYD de aynısıdır değerli arkadaşlar. Bakın biz ve kim buna göz yumarsa, kim buna yardım ederse, kim buna müdahale etmezse İslam kalbine, İslam dünyasına saplanacak ikinci ihanet hançerine de yardımcı olmuş demektir. İnnemel müminûne ihvetun. Muhakkak ki Müslümanlar kardeştir. Biz Kürtlerle 1200 yıldır kardeşiz. Bizim Müslüman Kürtlerle hiçbir problemimiz yok. Suriye'de, Irak'ta, dünyanın neresinde olursa olsun, kim zulme uğruyorsa olsun, hangi Müslüman kardeşim zulüme uğruyorsa olsun, ister Kürt, ister Arap, ister Türkmen olsun, ben onun yanındayım. Evet. Filistin'in de yanındayım, Doğu Türkistan'ın da yanındayım, Somali'nin de, Libya'nın da, Keşmir'in de, Kerkük'ün de, Aynel Arap'taki masum Kürt kardeşlerimin de yanındayım. Ama ateist, Marksist, dinsiz PKK'nın ve PYD'nin değil. Onun için İsrail tecrübesi bütün Müslümanların gözü önündeyken ikinci bir ihanet hançerinin İslam dünyasının kalbine saplanmasına asla müsaade etmememiz ve hepimizin hep birlikte Kürdü, Türkmeni, Arabı buna karşı çıkmamız gerektiğini düşünüyorum.
Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, muhteşem Mescid-i Aksa gönüllüleri. Sözlerime son verirken Filistin'de, Batı Şeria'da, Ramallah'ta, Gazze'de ya Ebi diye haykıran kız çocuklarına selam olsun. Onların şehit babalarına selam olsun. İntifadayı başlatan genç adamlara, genç erkek çocuklarına selam olsun. Bütün Filistin şehitlerine Şeyh Ahmet Yasin'in manevi şahsında selam olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ve Türkiye'de Filistin davasını her zaman sahiplenmiş olan ve hiçbir zaman aklından ve gönlünden çıkarmayan iki lidere, iki mücahide, iki alperene, merhum Necmettin Erbakan hocamıza ve şehit liderim Muhsin Yazıcıoğlu'na selam olsun. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim tüm Müslümanların yar ve yardımcısı olsun. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olun.